Adam bana mesaj attı lan. Hacım kusura bakma, çocuk uyandı, bakmak zorunda kaldım.
Çok üzüldüm ya. Ancient oynarım bu arada. Overpass, Inferno, Train oynamam. Overpass Inferno da oynarım.
Oğlum inşallah çocuğu kızdır ya.
Oğlum ben bu adamı cimreledim. Hadi beyler Inferno, Train, Nuke banlayın. Biz de Dust 2 seçelim, oyunumuza bakalım. Nereye gidiyorlar?
Inferno banlama, Inferno banlama. Ben Inferno'da iyiyim.
Siktir git. Hayatım boyunca hiçbir şey diye olamadım. Hayallerinde büyülürse internet mi?
Dermancım yayın açtın mı?
İnternet. Okul burada, öğrenci evimde var. Tatlı motor da çektim altına, keyifli yerinde.
Hayır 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 hayır. Nük banla, nük banla, nük banla, nük banla. Ya orospu çocukları nükte kaç kere kazandık da şimdi şey yapıyorsunuz amına koyayım.
Kazanmak için giren kim ki?
Ha.
Aha.
Derman yayın açıyor mu?
Deniyorum.
Bu adam biraz az önce var ya, unuttum oğlum ben.
Bu adam
Yayındayım deseydi Arda'nın klibi alır Cümer'e verirdim, öyle söyleyeyim.
bu adam niye konuşmuyor ya?
Kim ya? Alo.
Derman, alo.
Hı.
Lan benim sesim geliyor mu?
Alo Derman.
Lan orospu çocuğu, benim sesim geliyor mu?
Alo.
Hah geldi ses, tamam tamam ya.
Lan başından beri geliyor, seni sikiyor. Arda.
Instagram'a bir şey attım baksanıza. Instagram'a bir şey attım. Çok mutlu olacağınız bir şey.
Arda cevap ver, o ananı yerim bak. Oğlum cevap versene.
Haykırsam göklere.
Arda.
Efendim.
Niye konuşmuyorsun? Orospunun oğlu.
Ananın amcığından dolayı.
Aa,
150 mi veriyor, 135 mi veriyor? Yanlış mı gördüm? Ne oluyor?
Sorgulama ben geç. Hello hello.
Doğru. Haykırsam gök. Give me bomb. Oh iki tane attım.
Bu adam niye AFK ya? Açıyorum gir. Açıyorum gir, arkandayım. 3, 2, 1. Sağa baktım, sağa baktım.
Gel.
Tamam.
Ananı.
Gir gir, arkanı kolluyorum, arkanı kolluyorum.
Commander. Anın. Şurada üstte. Üstte.
Ay double. Lan Bero gelmiş karşıya. Oğlum arkanda arkanda.
Ya nasıl arkamda Enes? Yanlış info vermesen sikeceğiz.
Derman'a diyorum, Derman'a diyorum, Derman'a diyorum, Derman'a diyorum.